Davet Allah'a olmalıdır. Allah'ın dışındaki varlıklara yönelik yapılan bütün davetler Allah Azze ve Celle'nin yanında batıldır ve kesinlikle bu İslam daveti değildir. İnsanları kendi cemaatlerine çağıran, insanları kendi hocalarına çağıran, insanları kendi partilerine çağıran, insanları kendi hiziplerine ve yollarına çağıran insanlar kesinlikle insanları Allah'a davet eden insanlar değildir. Bizler insanları kendi hizbimize ve kendi cemaatimize davet etmeyeceğiz. Bizler insanları önce Allah'a davet edeceğiz. İnsanlara Allah'ı hatırlatacağız. Onun büyüklüğünü hatırlatacağız. Adam onu kabul ettikten sonra bizimle beraber hareket etmek ister, bizim yanımızda durmak ister, bize yardımcı olmak isterse ondan sonra onu başımızın gözümüzün üzerine kabul edeceğiz. Fakat biz tutup işi tam ters çevirirsek, adamı Allah'a davet etmeden önce kendi kliğimize, kendi hizbimize davet edersek eğer adamı, o zaman Allah Azze ve Celle'nin risalet davetine ihanet etmiş oluruz. Çünkü Allah bize insanları kendimize davet edelim görevini yüklememiştir. Allah'ın bizden istemiş olduğu şey insanları sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a davet etmektir. İki, davet bağırmayla, çağırmayla, davet sadece karşı tarafa bir takım bilgiler aktarmayla davet olmaz. Davetin ikinci özelliği davet basiret üzerine olması gerekir. Basiretten kastımız nedir kardeşler? Biliyorsunuz biz sofi değiliz. Hani kalbimizde bir nur aydınlanacak, keşif yapacağız, önümüzü göreceğiz falan. Bu tip saçmalıklara inanmıyoruz. Bizim inandığımız basiret ve feraset nedir? İlim üzere olan. Yani nübüvvet menheci üzerine olan ilimden ortaya çıkan feraset, ortaya çıkan basirete biz basirettir diyoruz. Öyleyse davet yaparken kardeşler şunu kafamıza net bir şekilde koymamız lazım. Yani mesela size bir örnek vereyim bununla alakalı. Adamın biri Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a geldi. Hatta iki adam geldi. Yani bir Ebu Zer geldi, bir de Amr İbni Abese geldi. İkisinin de kıssası sahihte varittir. İkisine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam geldikleri zaman ey Allah'ın Resulü biz sana iman etmeye geldik dediler. Şimdi peygamberin zaten gayesi insanların Allah'a iman etmesi değil midir? Allah'a iman etmesidir. Sayı çoğaltmak değil midir? Sayı çoğaltmaktır. Peygamberimiz dedi gidin memleketinize dönün. Benim zuhur ettiğimi duyduğunuz zaman tekrardan bana gelin. Bakın biz buradan neyi anladık? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam davetini bir plan ve program içerisinde yapıyor. Yani böyle rastgele hani anlattım gel, anlattım gel, anlattım gel. Mevlana vari bir şekilde kim olursan ol gel. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam böyle bir şey yapmıyor. Planını yapmış, programını yapmış, neyi hedeflediğini kafasına koymuş. Ondan sonra insanları Allah Azze ve Celle'ye davet etmiş. Şimdi biz de ya kendimiz basiret üzere olacağız. Yani şer'i ilimleri ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın metodunu, yöntemini çok iyi bileceğiz. İnsanları bunun üzere Allah Azze ve Celle'ye davet edeceğiz. Veyahut da bu şekilde insanları Allah'a davet eden insanların etraflarında kümeleneceğiz ve onlarla beraber insanları Allah'ın dinine davet edeceğiz. Fakat ikisini de bir kenara koyarsak, yani ne bende bir şey var, Ne bir şey olandan bir şey kapıyorum. İkisini de yapmıyorum. Ama ben Allah Azze ve Celle'ye davet yapıyorum. Allah Azze ve Celle bizden böyle bir davet istemiyor. Allah'ın bizden istediği davet basiret üzere olması gereken davet.